Sizlerle masamın üstünü, şu rafı, bir de sepetleri düzelteceğiz. Hemen masanın üstünde başlayalım. Evet arkadaşlar, böyle sığdım. Çünkü video donmuş. Acaba neresine kadar? Neresine kadar olduğunu bilmiyorum ama bu masanın üstünü yaptım. De çekmeceyi düzelttim. Şimdi şey yerine koyuyorum. Sandalyeyi yerine koydum. Of, donmuş video. Şimdi diğer yerde görüşürüz. Koydum bakalım. Ay arkadaşlar, tam ayarladım, düştü. Şimdi arkadaşlar karşıdan karşıya bir videoyla <laughs> birlikte beraberiz. Bez nerede? Bez orada kaldı. Evet arkadaşlar, ben burayı boşaltayım. Geleyim. Evet arkadaşlar, videoyu kapattım da toz da aldım arada. Videoyu açmayı unuttum. Şimdi aldım taçların sepetlerini şöyle yana koyacağım. Zaten öyle de aynı düzende koyacağım yine. Biraz zor oldu aslında. Ama sorun değil. Zaten az var. Şunları şuraya atalım kutularını. Şimdi arkadaşlar şeye geçelim. Sepet düzenlemeye. Orada görüşürüz. Evet arkadaşlar, sepet düzenlemeden önce burayı unuttum. Orayı da şimdi sizlerle birlikte yapacağız. Şu perdeyi şey yaptım. Arkadaşlar onları hep bebekleri indirip geleyim. Şurada da perde var. Evet arkadaşlar, ben orayı düzelttim. Şimdi sepetlerde görüşürüz. Evet arkadaşlar, sepet düzenlemesindeyim. Şu an ilk makyajlardan başlamak istiyorum. Bu tripod kardeşim yaptı. Bu böyle kalsın.
Düğmelerden biri hızlı çalıştırıyor.
İyi, arkadaşlar biraz ses geldi ama özür dilerim. Şimdi hepsini çıkardım. Ay, bez nerede?
Buzdolabını sadece
Tamam. Şey, evet arkadaşlar, şimdi şunları da koydum. Burada bir tane bebek kolonyası var. Elime aldım. Aslında herkes korkutuyor ya. Niyeyse. Anlamadım. Kaç gündür böyle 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 böyle. Sinirimi bozuyor. Evet arkadaşlar. Şimdi ojeleri de koydum. Sığmadım arkadaşlar, bir dakika. Evet arkadaşlar, bunu düzelttim. Burayı buraya alalım. Şimdi sonra görüşürüz. Arkadaşlar şimdi diğerlerini de. Arkadaşlar süpürge sesi geliyor. Ben bu sepeti de düzelttim. Bunu da yine çekmemiş. Neyse arkadaşlar, gelin yerlerini koyalım. Sonra yerlerini koyup vedaya gelelim. Evet arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bu videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Abone ol tuşunun yanında zil butonu var. Onu da basmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Görüşürüz.